Selamünaleyküm sayın öğrenciler. Bugünkü konumuz bugün hava nasıl? Ünite ulaşım ünitesi. Bu derste biz hava durumuyla ilgili kelimeleri öğreneceğiz. Öğrendiğimiz kelimeleri katarak sorular sorabiliriz, basit cümleler kurabiliriz. Hava durumu hakkındaki metni okuyup soruları cevaplayabiliriz. Dil bilgisi olarak arkadaşlar, niçin, nerede, kim, hangi gibi soruları cümlenin anlamına göre yerleştirip yerleştirmeyi öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar, hava durumunu öğrenmek için öncelikle biz kelimeleri bilmemiz lazım. Bu derste öğrenmemiz gereken yeni kelimeler şunlardır. Resimlere bakalım. Birinci resimde yağmurlu hava. Hava demek nedir arkadaşlar? Aba. Şimdi yağmurlu, bildiğimiz yağmur. Ee, burada kullanmamız gereken fiil arkadaşlar, yağmur yağıyor. Yağmur yağmak, yani fiilimiz yağmak oluyor. Ee, ikinci resimde güneşli hava. Güneş açıyor. Gün açık. Yani açıyor. Buradaki fiilimiz açmak fiili. Üçüncü resimde karlı hava. Kar yağıyor. Yağmak fiilini kullanacağız arkadaşlar burada. Kar yağıyor. Sonraki resimde bulutlu hava. Gökyüzünü bulutlar kaplıyor. Gökyüzü asman demek. Bulutlar kaplıyor. Burada kullanmamız gereken fiil kaplamak. Sonraki resim sisli hava. Sis çöküyor. Sisli demek resimde gördüğünüz üzere duman. Şimdi burada kullanmamız gereken fiil çökmek. Sis çöküyor. Son resmimiz rüzgarlı hava. Rüzgar esiyor. Yani rüzgar şamal demek. Şamal boltat demek. Rüzgar esiyor. Evet, şimdi arkadaşlar burada kelimelerin anlamlarına bakacağız. Sonra boşlukları doldurmaya çalışalım. Yağmurlu biliyoruz. Güneşli, sağanak yağışlı demek arkadaşlar. Baya biraz fazla yağmur yağıyor anlamına geliyor. Gök gürültülü demek.
Yani gök, asman, gürültülü, oradan sesin çıkması. Fırtınalı demek arkadaşlar. Çok fazla rüzgarın olması. Rüzgarlı anlamını öğrendik. Bulutlu, karla karışık yağmurlu, sisli, karlı. Evet, bu kelimelerin anlamlarını bildiğimize göre şimdi ilk resim hava güneşli. Sonrakisi hava yağmurlu. Sonrakisi hava karlı. Sonraki dördüncü resimimiz karla karışık yağmurlu. En sonuncu arkadaşlar sağanak yağışlı. Evet, şimdi sevgili arkadaşlar resimleri gördüğümüz gibi hangi mevsime ait olduğunu kendi başımıza yerleştirmeye çalışalım. Burada hatırlatmak istediğim şey, bir hava durumu başka mevsimlere de tekrar yazılabilir. Şimdi ilkbaharda hava nasıl olacak? Yağmurlu olacak. Bunun devamını kendimiz resimlere bakarak yazmaya çalışalım. Yazıp bittikten sonra arkadaşlar yazdıklarımızı kontrol edelim. İlkbaharda, ilkbaharda hava yağmurlu, rüzgarlı, fırtınalı, gök gürültülü, bulutlu, güneşli, ılık olacak. Yazın hava güneşli, sıcak olacak. Sonbaharda hava sisli, bulutlu, rüzgarlı, güneşli, fırtınalı, gök gürültülü, ılık olacak. Kışın hava karlı, sisli, buzlu, soğuk, rüzgarlı, fırtınalı olacak. Evet, şimdi mevsimlere göre hava durumunu ayırmayı öğrendik. Sonra arkadaşlar e, burada dereceler var. Bu derecelere göre verdiğimiz e, kelimelerin yerleştireceğiz. Bakın, sıcaklık kırk derecede hava bunaltıcı. Bunaltıcı demek arkadaşlar aşırı sıcak. Hani e, insan böyle nefes alamayacak derecede çok sıcak anlamını veriyor. E, sıcaklık eksi on derece olduğu zaman hava nasıl olacak? Bu boşlukları kendimiz defterimize doldurmaya çalışalım. Çünkü soğuk, sıcak, ılık, dondurucu, serin, bunaltıcı bu kelimelerin anlamlarını biz ondan önceki derslerde öğrenmiştik arkadaşlar. Şimdi e, burada okuma metnimiz var. Her derste okuduğumuz gibi bu metni kendi başımıza okuyalım.
Burada arkadaşlar lütfen kelimeleri doğru telaffuz etmeyi öğreneceğiz. Pazar günü ailemle ormana pikniğe gittik. O sabah saat altıda kalktık. Önce kahvaltı ettik, sonra piknik hazırlığımızı tamamladık ve yola çıktık. Sabah hava açık ve güneşliydi. Hepimiz çok sevindik. Kısa bir yolculuktan sonra piknik alanına vardık. Piknik alanı çok güzel ve kalabalıktı. Güzel bir yer bulduk. Annem etleri hazırladı, babam mangalı yaktı. Çok eğlendik. Akşama doğru birden hava kapandı. Bulutlar karardı ve gök gürledi. Sağanak yağmur başladı. Hemen bir çardağın altına girdik. Hepimiz biraz ıslandık. Bir süre sonra hava açtı ve güneş çıktı. Çardağın altında gökkuşağını seyrettik. Eşyalarımızı topladık ve güzel bir günün sonunda evimize döndük. Evet arkadaşlar, burada sizin öğrenmeniz gereken yeni kelime kalabalıktı. Kalabalık çok insanların olması demek. Ee, hemen bir çardağın altına girdik. Çardak demek üzeri kapalı, yağmurun geçmeyeceği piknik alanında oluşan bir yerdir arkadaşlar. Şimdi okuduğumuz metinde anladığımıza göre burada sorular var. Şimdi bunların doğru ya da yanlış olduğunu dersle işlediğimiz gibi işaretleyelim ve sorular verilmiş. Bu soruları cevaplamaya çalışalım. Lütfen arkadaşlar metni kendiniz okuyup bu soruları kendiniz cevaplamaya çalışın ve cevapladıktan sonra da yazdıklarımızı burada kontrol edelim. Şimdi birincisi, piknik için hayvanat bahçesine gittik. Yanlıştır. Sabah hava açık ve güneşliydi. Doğru. Akşama doğru hava kapandı. Doğru. Burada kapandı anlamını arkadaşlar lütfen kapanmakla karıştırmayın. Kapandı demek yani e, hava biraz karardı. Hani yağmur yağacak gibiydi anlamında verilmiştir. Yağmur sabaha kadar devam etti. Yanlış. Yağmurdan sonra gökkuşağı çıktı. Cevap doğrudur arkadaşlar. Şimdi soruları cevaplayalım. Piknik hazırlıklarını ne zaman tamamladılar? Kahvaltıdan sonra piknik hazırlıklarını tamamladılar. Piknik alanı kalabalık mıydı? Evet, piknik alanı kalabalıktı. Kalabalık arkadaşlar kelimenin zıt anlamlısı serin olacak. Onlar neyi seyrettiler? Gökkuşağını seyrettiler. Gökkuşağı arkadaşlar Hasan Hüseyin.
Şimdi arkadaşlar gramer konumuza geçelim. Burada hangi, nerede, niçin, kim, ne zaman, nasıl soruları verilmiştir. Hangi, nerede, niçin, kim, ne zaman, nasıl? Bunların anlamını biliyoruz. Anlamını bildiğimize göre cümlelerin anlamına göre bunları yerleştirelim arkadaşlar. Yerleştirdikten sonra kendi yazdıklarımızı kontrol etmeye çalışalım. Birincisi, Kenyalı atlet nasıl koştu? Ee, hızlı koştu. Hızlı zıtı yavaş. Evet arkadaşlar, her derste öğrendiğimiz gibi her öğrendiğimiz kelimenin zıt anlamlısını, eş anlamlısını da öğrenerek gidelim. İkinci cümlemiz, kim yüzmede sekiz altın madalya kazandı? Michael Phelps yüzmede sekiz altın madalya kazandı. Kim? Orada isim olduğu için kim sorusu sorulacak. Kardeşim, kardeşin ne zaman geldi? Kardeşim iki saat önce geldi. Ne zaman? İki saat önce. Doğum günü partisi nerede oldu? Doğum günü partisi Ayşe'nin evinde oldu. Nerede? Ayşe'nin evinde. Dün sınava niçin gelmedin? Çünkü sınavı unuttum. Niçin? Sınavı unuttum. Geçen hafta emlakçı hangi evi sattı? Hangi evi sattı? Karşıdaki evi sattı. Evet arkadaşlar, burada anladığımıza göre bugünkü derste öğrendiğimiz yeni kelimelere bakalım. Kar, yağmurlu, sis, bulut, rüzgar, güneş, sıcak, güneşli, soğuk, serin, ılık, yağmur. Serin demek arkadaşlar salkın, ılık demek e, cılu. E, burada sıcakla soğuk arkadaşlar zıt anlamlı olarak verilir. Şimdi arkadaşlar bu kelimeleri öğrendiğimize göre ne tür havayı seviyorsunuz? E, bu soruların cevaplamaya çalışalım kendi kendimize. Kar topu oynamayı seviyor musunuz? Kar topu arkadaşlar kışın olur. Birbirimizle karla oynuyoruz ya. İşte o oyunun adı arkadaşlar kar topu olur. Sisli hava sizi nasıl etkiliyor? Yani sisli havada siz nasıl oluyorsunuz? Seviyor musunuz? Sev, sevmiyor musunuz? Şimdi bunu açıklayıp defterimize yazmaya çalışalım arkadaşlar. Evet, bugünkü derste Biz hava durumuyla ilgili kelimelerin anlamlarını öğrendik arkadaşlar. Ee, yavaş yavaş e, hava durumuyla ilgili kısa kısa cümleleri kendi başınıza yazmaya çalışın ve ödev olarak da en sevdiğiniz pikniği yazacaksınız. Bu piknikte lütfen arkadaşlar hava durumuna biraz önem verin ve hava durumunu yazmaya çalışın. Bizim dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Sorularınız varsa, anlamadığınız yerler varsa lütfen arkadaşlar bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet.